Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar. Bugünkü çözeceğim sorular orijinal yayınlarının AYT matematik denemesinden. Şimdi ilk soruyla başlarsak aşağıdaki şekilde y eşittir fx fonksiyonunun dik koordinat sisteminde grafiği verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar ilk öncele bakarsak fx fonksiyonunun yerel ekstremum noktası yoktur demiş. Şimdi bir fonksiyonun yerel ekstremum noktası olması ne demek? Yerel minimumu ya da maksimumu olması demek. Bu ne demek? Fonksiyonun bir yerde tepe yapması yani maksimum alması veya bir yerde minimum noktası olması ya da dip yapması demek. Örneğin şöyle bir parabol olsun. Parabolün bu noktası ne oluyor? Minimum noktası oluyor. Ya da şöyle olsun, burası ne oluyor? Maksimum noktası oluyor. Bir ekstremum olması için o noktada tanımlı olması yeterli arkadaşlar. Birinci kural. İkincisi de ya minimum değerde olması ya da maksimum değerde olması gerekiyor. Şimdi ilk öncüle bakarsak fx fonksiyonun yerel ekstremum noktası yoktur demiş. Fonksiyona bakıyoruz. Daima artan bir fonksiyon arkadaşlar. Şuraya bakıyoruz. Burada daima azalıyor. Burada da daima artıyor. Yani bir minimum değer yok ya da bir maksimum değer yok. O yüzden birinci öncül doğru. İkinci öncüle bakarsak mutlak fx fonksiyonunun mutlak fx fonksiyonunu nasıl alıyoruz arkadaşlar? Fonksiyonun aşağı x ekseninin altında kalan kısmını yukarıya katlıyorduk. Yani şurayı sildik. Burayı yukarı katladık. Şöyle gidiyor. Bu fonksiyonun x eşittir eksi 1 apsisi noktasında yerel minimumu vardır demiş. Fonksiyona bakarsak şöyle geliyor. Eksi 1'de bir kırılması var. Şimdi arkadaşlar yerel minimumu vardır diyordu. Yerel minimumda ya da yerel maksimumda fonksiyonun türevli olma şartı yoktur. Buradaki gibi. Mesela burada fonksiyon türevli değil. Ama ekstremumu etkilemiyor. Yerel minimumda ben ne demiştim ya da maksimumda fonksiyon orada tanımlı olması gerekiyor ve burada tanımlı zaten. Ve ya minimum değer alacak ya da maksimum değer alacak. Burada yerel minimumu sorduğu için burada da bir minimum değer alıyor. Burada azalıyor, burada da artıyor ve minimum değer alıyor. O yüzden bu doğru oluyor. 3'e bakarsak f eksi mutlak x fonksiyonunun x eşittir 0 apsisi noktasında yerel maksimum vardır demiş. Şimdi şurayı sileyim arkadaşlar. Şu mutlağı bir ayıralım. X sıfırdan büyükken diye, bir de x küçük eşit 0 diye. X sıfırdan büyükken ne olacak? Mutlak aynen çıkacak. F eksi x olacak. X sıfırdan küçükken ne olacak? Önüne eksi alacak çünkü negatif olduğu için. Önünde bir daha eksi var. Artı olacak. Yani fx. X sıfırdan küçük eşitken yani şurası aynen kalacak fx olarak. F eksi x'te de ne oluyordu arkadaşlar? Fonksiyon y eksenine göre simetriğini alıyorduk. Şimdi fonksiyonu y eksenine göre simetriğini alırsak ne olacak? Şöyle bir şey olacak. Ve sıfırdan büyükken kullanacağız. Yani şurasını kullanacağız. Sıfırdan büyük olan yer için.
Şurayı sildik. Burayı kullandık. Sol taraf için de yani x sıfırdan küçükken de fx aynen duruyordu. Şimdi ne diyordu bu fonksiyon? Yani şu fonksiyon x eşittir 0 apsisi noktasında yerel maksimumu vardır. Burada ne var arkadaşlar? Fonksiyon tanımlı ve maksimum değeri var. Yani maksimum bir değer almış o yüzden. Bu da doğru oluyor. Cevap ne oldu? 1, 2, 3 E şıkkı. Şimdi arkadaşlar güzel bir soruya geldik. Eğer denemediyseniz muhakkak deneyin. Şimdi soruda demiş ki f'in tersinde x 1 bölü 5 arc cos x'tir. Gx eşittir sinüs 2x fonksiyonları veriliyor. 0 2 pi kapalı aralığında f pi bölü 10 eksi x eşittir gx artı pi eşitliğini sağlayan köklerden biri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar biz ters fonksiyonda şöyle bir özellik biliyoruz. Fa eşittir. Eğer b ise bunu dışarı bunu içeri alırsak f'in tersinde b a'ya eşit oluyordu. Yani buradakinin tersini almış oluyorduk eğer içle dış yer değiştirirse. Şimdi burada aynı mantığı yaparsak x'i dışarı burayı içeri alırsak buranın tersi alınacak. Fonksiyonun tersinin tersi de kendisine eşit olduğu için biz burada fx'i bulacağız. Ondan da buraya geçeceğiz. Yani fx neye eşit olacak? Ama şurayı içeri yazacaktık. F 1 bölü 5 arc cos x neye eşit olacak? X'i dışarı attık x'e. Şimdi bize pi bölü 10 eksi x lazım olacağı için bu içini buraya eşitlersek fx'te ortaya çıkacak değeri bulacağız. Yani fx'in sonucunu bulacağız. Yani ne yapacağız? 1 bölü 5 arc cos x'i pi bölü 10 eksi x'e eşitleyeceğiz. 5'i karşıya atarsak yani her tarafı 5 ile çarparsak arc cos x neye eşit olacak? Pi bölü 2 eksi 5x'e. Sonra bu arc'tan kurtulmak için her tarafın kosinüsünü alırsak cos x ile arc cos x bileşkeye girerse bu bir coslar birbirini götürür. Yani her tarafın cos x'ini alırsak cos x ile arc cos x birbirini götürür, geriye x kalır. Sonra buranın da kosinüsünü alırsak kosinüs pi bölü 2 yani 90. 90'da ne oluyordu? İsim değişiyordu. Kosinüs sinüse dönüşüyordu. Tanjant da kotanjantı. Bu kosinüsünü aldığımız için bu neye dönüşecek? Sinüse dönüşecek. Sinüs. Bu 90'dan biraz geriye gittiğimiz için burası ne olacak? Birinci bölge. Birinci bölgede de pozitif olacak. Yani sinüs 5x'e eşit olacak. Yani x değerimiz neymiş? Sinüs 5x'miş. Burada fonksiyonumuzdan çıkan değer. O da ne oldu? Sinüs 5x. Bu neye eşitmiş? Yani bu f'in değeri burasıydı. Bu gx artı pi'ye eşitmiş. Sonra gx'e de x artı pi yazarsak x gördüğümüz yere ne olacak? Sinüs 2 çarpı 2 çarpı x artı pi'ye eşit olacak. Bu da ne olacak? Sinüs 2x artı 2pi. Sinüs 2x artı 2pi. 2pi'de ne oluyordu arkadaşlar? Esas ölçüsü, yani bu siliniyordu. O yüzden bu ne oldu? Sinüs 2x eşit oldu. Bir daha yazayım şuraya. Sinüs 2x neye eşit oldu? Sinüs 5x'e. Şimdi sinüs x ile sinüs de olduğu için ya sinüs 5x 2x'e eşittir. Yani 5x eşittir 2x ve bunun 360 katına ya da birinin 180'e tamamlayanına eşittir. O da ne olacak? Onu da sol tarafa yazayım. 5x neye eşittir? 180 eksi 2x artı 360k'ya eşittir. Burada örneğin ne olacak arkadaşlar? Mesela ikisi de sinüs 30'dur. Bunlar birbirine eşittir ya da biri 150'dir, biri 30'dur. Gene birbirine eşittir. Oradaki mantık bu. 180'e tamamlama. Şimdi önce şuradan başlayalım. 2x attık buraya. 3x neye eşit oldu? 360k'ya. Her tarafı 3'e böldük. X eşittir 120k oldu. Yani x k'ya 0 verirsek x 0 olur. 1 verirsek 120 olur. 2 verirsek 240 olur. Ama bunlar şıklarda yok. Sol tarafa bakarsak 2x'i attık. 7x neye eşit oldu? 180 artı 360k. 180 neye eşit? 2pi'ye eşit. Pi'ye eşit pardon. 360 neye eşit? 2pi'ye eşit. 2pi çarpı k'ya eşit. Burası da 7x'ti. Her tarafı 7'ye bölersek x'i bulmak için pi bölü 7 pi artı 2pk bölü 7. Bu ne oldu? X. Şimdi k'ya burada 0 verirsek ne gelecek? Şurası gitti. Pi bölü 7 gelecek. Şıklarda var mı? Yok. K'ya 1 verirsek ne gelecek? K'ya 1 verdik. 2pi artı pi daha 3pi bölü 7. Şıklarda var mı? Var. Cevap ne oldu? C şıkkı. Şimdi arkadaşlar güzel bir paralel kenarda alan dağıtma sorusu. Soruya bakarsak şekil 1'de verilen ABCD paralel kenarı AE ve AF doğru parçaları ile eşit alanlı 3 bölgeye ayrılıyor. Yani bu 3 alan birbirine eşitmiş. Ardından BD köşegeni çizilip alanları S1 ve S2 olan şekil 2'deki mavi ve sarı renkli bölgeler oluşturuluyor. Buna göre S1 bölü S2 kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar paralel kenarda biz niye biliyoruz? Karşılıklı kenarlar birbirine paralel ve eşit. Ve şunu çizdiğimizde, yani simetri ekseni çizdiğimizde bu alanlar simetrik paylaşıyordu. Yani şurada gösterirsem eğer, şunu çizersek bu alan A ise bu alanda A oluyordu. Ve bu soruda kullanmayacağız ama şu özelliği de bilmemiz lazım arkadaşlar. Şu çizildiğinde bu alan tüm alanın yarısı oluyordu. Sonra Eğer şöyle bir şey varsa şunlar birbirine eşitse bu alanda tüm alanın 4'te 1'i oluyordu. Neden? Çünkü alanlar tabanlarla orantılı olduğu için bu tabanlar da birbirine eşit olduğu için burası da A birim. Bu da simetri ekseni olduğu için burası da 2A. 2A 2A da 4A. Yani buranın 4'te 1'i. Şimdi arkadaşlar bize ne demişti? Bu 3 parça birbirine eşit demişti alanları. Yani burası A ise burası da A, burası da A'dır. Ama burada 2'ye böldüğümüz için buraya A bölü 2 dememek için ne diyelim? Bir tanesine A dersek şurası da A olacak. Burası 2A olacak çünkü bir tanesinin alanı 2A. Burası da 2A olacak. Bunların AA olmasının nedeni tamamı 2A demiştik ya. Bu simetri ekseni olduğu için bunu iki eşit alanda parçaya bölecek. Sonra alanlar tabanlarla orantılı olduğu için arkadaşlar, çünkü yükseklikleri aynı. İki üçgenin de yüksekliği aynı. Yükseklikleri aynı olan üçgenlerde alanlar tabanlarla orantılıdır. Buranın alanı A ise buraya A birim diyebiliriz. Burası 2A ise buraya da 2A birim diyebiliriz. Sonra karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için burası da 3A olur. AB uzunluğu. Sonra burada da 1'e 2 oran olduğu için buraya B, buraya 2B, buraya da toplam 3B diyebiliriz. Şurasına. Şimdi asıl alanda atacağımız yere geçersek. Son olarak kelebeği de hatırlatırsam arkadaşlar. Çünkü bunu da kullanacağız. Önce şunları yerleştirelim. Burası A, burası 2A, burası 3A. Sonra şurası B, burası 2B, burası da 3B. Şu kelebeğe bakarsak arkadaşlar, burası 2A, burası 3A. Kelebekteki oran ne oluyordu? Şöyle benzerlikten de yapabiliriz. Şuraya çizgi diyelim, buraya normal şey diyelim, karalı diyelim. Şurası da çift çizgi olsun. Z kuralından burası çizgi, burası gene karalı, burası da iki çizgi olsun. Yani 2'ye 3 oran, 2'ye 3 oran olacak. Burada da 2'ye 3 oran olacak. Yani buraya 2B'ye 3B, buraya da 2K'ya 3K diyebiliriz. Ve başka ne vardı arkadaşlar? Benzerlik oranı ne burada? 2 bölü 3. Benzerlik oranının karesi yani 4 bölü 9 alanlar oranını verir. Yani burası 4A ise burası da 9A olur. Bunu da kullanacağız arkadaşlar. O yüzden verdim. Şimdi önce şu 2K'ya 3K muhabbetini kullanırsak. Şurası 2K ise şu uzunluk tamamı ne olacak? 3K. Burası sonra şunu kullanırsak 2B 3B olayını. Çünkü 2'ye 3 oran var. Burasına 2M dersek tamamı 3M. Şimdi arkadaşlar burası 5K, burası da 5K. Yani birbirine eşit oldu. Yani M ve K birbirine eşit oldu. Demek ki burası 2K'ymış. Tamamına 3K demiştik. Burası K oldu. Burası da zaten 2K'ydı. Burada da 2'ye 2 bölü 3 oran var. Benzerlik oranının karesi alanlar oranı 4 bölü 9. Yani buranın alanına 4A dersek şu mavi artı şurası 9A olacak. Aklımızda kalsın. Sonra şu yan uzunlukları da yazarsak şuraya ne diyelim? 2M'ye, çünkü 2'ye 3 oran vardı ya, 2M'ye 3M diyelim. 2M'deki alan 4A ise arkadaşlar 2 katı yani. 3M'deki alan ne olacak? 6A olacak 2 katı. Sonra 2K'daki alan 6A ise K'daki alan ne olacak? Yarısı 3A olacak. Sonra K'daki alan tepe noktası aynı olan üçgenlerde. K'daki alan 3A ise 2K'daki alan ne olacak? 6A olacak. 4 bölü 9 sağlandı mı? 6 artı 3'ten 9 sağlandı. Sonra burada da alan dağıtma mantığına bakarsak şunu çizdik. Şunu üçgenleri kullanmak için. Burada da şunu çizeceğiz ki şu üçgenleri kullanmak için. Tepe noktası aynı olan üçgenler yani. 2A'daki alan 4A ise A'daki alan ne olacak? 2A olacak yarısı. Sonra şuraya bakarsak 2K'daki alan 4 artı 2'den 6A. Şuraya yazayım, 2K'daki alan 6A. K'daki alan ne olacak? 3A olacak. Ve şunlara da şuraya B dersek B'deki alan B ise 2B'deki alan ne olacak? 2B. Başta ne demiştim arkadaşlar? Şurası simetri ekseni. Burası 6A, 6A, 12, 15A. Burası 15A ise burası da 15A olacak. 4, 2 daha 6, 3 daha 9. 9A artı 3B'ye eşit olacak. 9A artı 3B. Bu birbirine eşit olacak. 9 attık 6A neye eşit oldu? 3B'ye. B ne oldu? 2A. Aklımızda kalsın. Bize neyi soruyor? S1 bölü S2. S1 neresi? Burası 3A. Şimdi ne yapacağız? A cinsinden yazacağız. S2 ne oldu? 2, 3 daha 5A. Artı B. B'de neydi? 2A'ydı. Artı 2A, 3A bölü 7A. A'lar gitti. 3 bölü 7. Yani cevap ne oldu? C şıkkı. Şimdi arkadaşlar son sorumuza bakarsak. X, Y dik koordinat sistemi orijin etrafında şekildeki gibi bir miktar döndürülerek apsis ekseni y eşittir x, ordinat ekseni y eşittir eksi x doğruları olan yeni dik koordinat sistemi oluşturuluyor. Buna göre x, y düzlemindeki koordinatları kök 2'ye 2 olan K noktasının yeni oluşan sistemdeki koordinatları çarpımı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar biz normalde koordinatları nasıl buluruz? Eksenlere dik atarak. Burada da yeni x eksenimiz y eşittir x doğrusu, yeni y eksenimiz y eşittir eksi x doğrusu olduğu için bu K'nın bu eksenlere göre koordinatını nasıl buluruz? Buraya dik atarız. Y eksenindeki yeri bulmak için. Buraya dik atarız. X eksenindeki yeri bulmak için. Bize de bu koordinatların çarpımını soruyor. Şimdi arkadaşlar y eşittir x doğrusunun eğim açısı kaçtır? 45 derece. Bunu bilmemiz lazım. 45 ise şurası kaç oldu? 45. Burada 45 oldu iç ters açılardan. Burada 45 oldu. Sonra y eşittir eksi x'in de eğim açısı 135'tir. Buraya kaç kalır? 45. 90 olduğu için tamamı buraya da 45 kalır. Şuraya da 45 kalır. 45 ise burası da 45, burada 45.
Şimdi burası kök 2 birimdi. Kendisi vermiş. İkizkenar olduğu için burası da kök 2. Kök 2, kök 2 daha burası kaç oldu? 2 birim oldu. Sonra şuraya bir B birim dersek. Şurası da B olur ikizkenar. B, B ne oldu? B kök 2 oldu. Sonra bu dikdörtgen olduğu için karşılıklı kenarları eşit. Burası B ise burası da B birim olacak. İkizkenar olduğu için burası B birim. B, B, B kök 2 oldu. Şimdi şu uzunluk B kök 2, alt uzunluk kök 2. Tamamını ne vermişti? 2 birim vermişti. 2 birim neye eşit arkadaşlar? B kök 2 artı kök 2'ye eşit. Burayı kök 2 parantezine alırsak B artı 1 gelir. Bu neye eşit? 2. Her tarafı kök 2'ye bölersek 2 bölü kök 2'den ne olur? Kök 2 olur. B artı 1. B'yi de yalnız bırakırsak B ne oldu? Kök 2 eksi 1. Şimdi yeni koordinat düzlemimizde şeyler ne oldu? Yeni noktamız. Apsisimiz şurası. Yani B, B artı 2, B artı 2 evet. B neydi? Kök 2 eksi 1 artı 2 çarpı ordinat ne oldu? B birim. Yani kök 2 eksi 1. Şimdi apsis ne oldu? Kök 2 eksi 1 artı 2'den şuraya yazayım. Kök 2 artı 1 oldu. Ordinat ne oldu? Kök 2 eksi 1 oldu. A artı B, A eksi B yani kare açılımı A kare eksi B kare. Kök 2'nin karesi 2'dir. Eksi 1'in karesi 1'dir. 2 eksi 1'den cevap 1 olur. O yüzden cevap ne oldu? A şıkkı.